Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Çok basit ve çok hızlı ilerleyen güzel bir tığ oyası modeli. Önce iki zincirle tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. Orta boy bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. bir, iki, iki tığ battısını atlıyoruz. Üçüncü tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzandan sık iğnesi örüyoruz. iki, dört, altı, yedi, bir tane tığ battısının altından sık iğnesi yapıyoruz. sekiz tane sık iğnesi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü sık iğnesinden ikili bir trabzan. bir, iki, iki tane zincir çekiyoruz ve ilk yaptığımız sık iğnesi tepesinden tekrar ikili bir trabzan. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki trabzan tepesinden tekrar ikili bir trabzan. Bu şekilde kutular oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki kenar kısımdaki üçüncü zincirden tekrar ikili bir trabzan. Bu şekilde dört tane kutu oluşturuyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve tekrar orta boy bir örümcek yapıyoruz. Tekrar iki tığ battısını atlıyoruz. Üçüncü tığ battısından Sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar diğer tarafla aynı boy bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. İki tığ battısı atlıyoruz. Üçüncü tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzanın altından sekiz tane sık iğnesi yapıyoruz. iki, dört, altı, yedi, bir tanesi tığ battısının altından sekiz tane sık iğnesi örüyoruz. altı tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Buradaki dördüncü sık iğnesi tepesinden ikili bir trabzan. İki tane zincir çekiyoruz ve birinci sık iğnesi tepesinden ikili bir trabzan. Tekrar altı tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki trabzan tepesinden tekrar ikili bir trabzan. İki tane zincir çekiyoruz. Buradaki zincirden, üçüncü zincirden ikili bir trabzan. Tekrar dibinde bir zincir, orta boy bir örümcek yapıyoruz ve yine üçüncü tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin e, yuvalarını bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, yine aynı renklerimizi kullanıyoruz. Bu şekilde e, mavi tonlarda. Şimdi koyu rengimizi alıyoruz veya açık rengi de kullanabilirsiniz. Buradaki kutucuktan, birinci kutucuktan ipimizi sabitliyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan. Tekrar aynı yuvaya ikili bir trabzan. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz.
Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Tekrar ikili bir trabzan. üç tane ikili trabzan örüyoruz. Zincirlerle beraber beş tane ikili trabzan oluyor. Tekrar burada bir tane daha aynı yuva içerisine çiçeğimizi yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan. Tekrar üç tane ikili bir trabzan örüyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz. Bir sonraki kutucuğa geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde iki tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve ikili bir trabzan. üç tane ikili trabzan örüyoruz. Kenardaki zincirlerle beraber beş tane ikili trabzan oluyor. Evet, sıra sonuna kadar geldik. İpimizi koparalım. Evet arkadaşlar, fazla iplerimizi yakalım ve diğer rengimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi açık renkte mavi rengimizi alıyoruz ve yine aynı yuvadan yeşil rengimizdeki kutucuktan ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve buradaki ilk önce zincir arasından ikili bir trabzan. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve bir sonraki trabzan arasından tekrar ikili bir trabzan. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve iki defa da topluyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve hemen Buradaki yeşil renkli kutucuktan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve buradaki birinci zincirden ikili bir trabzan. Tekrar bir sonraki trabzan arasından tekrar ikili bir trabzan, tekrar buradaki kenardaki zincirden ikili bir trabzan. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz ve buradaki yeşil renkli kutucuktan sık iğnesi yapıyoruz. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz. Yine buradaki bir önceki sırada yaptığımız çiçeğimizin aralarından ikili trabzan. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz ve yine aynı kutucuktan ikili bir trabzan. Evet, tekrar yine her trabzan arasından her yaprağımız aynı şekilde her trabzan arasından tekrar ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve buradaki yeşil ipimizdeki kutucuktan sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çok basit ve çok gösterişli, hızlı ilerleyen güzel bir tığ oyası modeli. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.